Kaan kanka cidden çok güzel şeydi be. Çok güzel avlandık yani.
Oğlum çok yoruldum ya ama etler sende de mi kanka? Oğlum bak kaç tane bıçakla gittim ya, lanet olsun.
Yani aldık aldım çantamda kanka, çok güzel. Vallahi ya ben de pompalıyla yani güzel vurduk ya.
Kanka ama polisler falan Allah'tan gelmedi ya. Çok avlandık.
Ya o kadar ses yapmadık ya. Neyse bir mangal falan yapalım ya kanka.
Yapalım da ben bir uzanalım bir yarım saat bir saat bir dinlenelim.
Ya kanka ondan sonra bir markete gideriz kanka, biraz takılırız.
Güvenlik de bu adam da Türkçe bilmiyor ki.
Ha. Güvenlik Bey.
Senin Almancan var mı?
Ha.
Şuna sor bakayım bir şeyler.
Kanka hiç bilmiyorum ya, boş ver gel adamı salalım.
Bunu ben diye ben bunu kovayım ya bu.
Aa, kanka boş ver, adam iyi birisine benziyor ya, neyse.
Adamın ekmeğiyle oynamayayım be, pardon.
Ha. Kanka.
Yatalım şuraya bir uyuyalım ya.
Kanka ben biraz uyuyorum kanka. Sonra gidelim şey yapalım.
Tamam kanka, hadi Allah rahatlık versin.
Tamam tamam hadi görüşürüz. Hadi hadi.
Oğlum bu Mesut da 600 bölümdür bölmedi, Allah kahretsin. Bu nasıl hayat ya? Yine vuruldu bu. Şu Haktan'ı bir uyandırayım bakayım, videoda yükleniyor. Ya Haktan uyan ya Haktan.
Lan lan oğlum ya Kaan bir dur ya.
Ya uyan oğlum ya.
Allah Allah.
Ya oğlum kaç saattir uyuyorsun ya.
Ya tamam tamam dur. Kanka bu etler bozulacak. Ben bir gidip buzdolabına koyayım.
Kanka sen onları git buzdolabına koy. Hadi markete gideceğiz hadi.
Ya kanka kaç saattir ya insan bir uyandırır ya. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Allah Allah.
Kanka at gibi uyuyorsun ya.
Kanka buzdolabına koydum. Neyse.
Tamam kanka.
Ya arkadaşlar siz de şu sıra videoyu like atıp bir de bir abone olmayı unutmayalım. Reebyy çok seviyor kanka ben. Ya bir üstümü değiştirip geliyorum kanka ben ya. Çok
Tamam kanka hadi ya, ben de kapıdayım, gidelim.
çok kötü oluyor arkadaşlar, ben bir de işi değiştirip yemem. Tamam ya of beyler. Ya yıkamaya attım kaç saattir. Kokuyor yani kaç saattir üzerinde kanlar falan hep böyle deri deri dolaşıyorum. Kanka biz bir markete gidelim kanka, bir şeyler eksiktir ya.
Gidelim ya hadi, ben üstüme ceketimi aldım, çok üşüdüm de gidelim ya.
Ama kanka çok güzelmiş. Bana da ya böyle bir ceketin varsa bana da ver ya. Kullanmıyorsan falan.
Alalım ya, şuradan ayakkabılarımı da alayım. Hı, tamamdır.
Heh. Tamam tamam gel.
Yürü gidelim ya.
Gel kanka. İstiyorsan motora binelim.
Kanka yok yok, bu yürüyelim birazcık spor yapalım oğlum, çok çok kilo alacağız.
Aynen kanka. Sabah spor yapalım. Ya oğlum şimdi o etlerin tadı ağzıma geldi de canım çok çekti ya.
Şimdi bir Fanta kola alalım.
Kanka Fanta falan alalım aynen. Yağ alalım böyle.
Bir hani yağma alalım. Şey alalım, sucuk alalım, bir de mangalda sucuk yaparız.
Yani kanka aynen. Kanka çok güzel olacak. Of ya bayağı da sana yemiyordum ya. Neyse.
Tamam sen al şunları, gir bakkala.
Ha, tamam tamam kanka. Sen ne yapacaksın?
Kanka ben şu bir berber abiyle konuşacağım ya. Rıdvan abiye bir selamünaleyküm diyeceğim.
Tamam tamam kanka ben bir alayım o zaman. Selamünaleyküm kasiyer. Ya arkadaşlar her şeyi alın biliyorsunuz. Mangaldan sonra bir turta yeriz. Bir de süt içeriz. Kola falan aldım, tatlı falan aldım gençler görüyorsunuz. O zaman bir kasiyere gidelim beyler bayanlar, bir bakalım kaç lira tutmuş. Ya kasiyer bey kaç lira tuttu acaba? Hani şöyle ben size göstereyim bunları böyle okutun siz.
Beyefendi, aldıklarınızın toplam tutarı 30 dolar.
30 dolar ya, ya zam çok fazla arkadaşlar ya. Neyse.
Ben o zaman size şöyle
Beyefendi bize de böyle geliyor, onun için kusura bakmayın.
tamam ben size takdim edeyim. Ya ben size güveniyorum ya, zaten kasabamızın en güvenilir marketi sizsiniz. Neyse.
İyi günler, teşekkür ederiz.
Neyse hayırlı işler. Şöyle kapatalım arkadaşlar.
Oğlum Hak'tan koş lan. Hak'tan koş.
Lan. Lan ne oluyor lan?
Oğlum bu gerçek mi lan?
Lan oğlum bu ne? Devlet dairesini zombiler bastı.
Oğlum bu gerçek mi lan?
Burası bizim yer mi?
Kanka evet ya, devlet dairesi. Kanka bu gerçek mi Hak'tan?
Lan oğlum ne oluyor? Devlet dairesini zombiler bastı.
Hak'tan kaçmamız lazım.
Ya arkadaşlar koronadan daha yeni kurtulduk. Ya kanka Rıdvan abi biliyor mudur acaba ya?
Biliyordur biliyordur, gidelim ya. Reklam pozisyonunda duymuştur illaki.
Ya arkadaşlar bu...
Ya Rıdvan abi, Rıdvan abi ya. Ya gel oğlum gel.
Ya Rıdvan abi. Rıdvan abi. Selamünaleyküm Rıdvan abi.
Aleykümselam yeğenim.
Ya Rıdvan abi şu haber doğru mu ya? Şaka falan mı bu? Yani
Yeğenim ben de bilmiyorum. Ben de şimdi bütün eşyalarımı toplayıp evime gideceğim yeğenim. Galiba gerçek. Amerika'dan ekip falan gelecekmiş yeğenim.
lan ne oluyor?
Ya Hak'tan oğlum. Hak'tan bu gerçek bak. Silahlarımı Hak'tan benim eve gitmemiz lazım. Çabuk yürü.
Ya bir dakika bir dakika bir dakika. Ya Rıdvan abi sen illa ki duymuşsundur, herkes geliyor senin dükkana. Rıdvan abi bunlar nerede peki? Hani ne olmuş, hangi nerede yani sen biliyorsundur.
Yeğenim şu benzinliğin arkasındaki ormanın oralarda oldukları söyleniyor. Yavaş yavaş şehri istila ediyorlarmış.
Ya çok yakın lan. Neyse bu şehrin kaderi bizim elimizde Kaan. Bir acil bir şey yapmamız lazım.
Ya Hak'tan hemen hemen beni takip et. Hemen.
Tamam tamam. Rıdvan abi sen de gel, çabuk kendine bak, çabuk git buradan Rıdvan abi.
Tamam yeğenim, gideceğim ben de şimdi.
Tamam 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 görüşürüz Rıdvan abi. Ya kanka Kaan acele et acele et.
Hak'tan koş. Hak'tan koşmamız lazım çabuk.
Ya arkadaşlar bu ne? Ne kadar da kahvaltı yapacaktım ben ya.
Benim çocuğum annesinin yanına gitti. Annesinin mezarına gitti.
Tamam tamam tamam. Tamam götür onu sen, onu götür uzaklaştır. Ya da bizim gizli depoya götür çocuk bir şey olmasın.
Hemen gidelim. Gel.
Şöyle açalım. Ya
Bunu bugünler için saklıyordum.
o burada böyle bir yer mi varmış?
Bunu bugünler için sakladım.
Allah Allah neyse kanka.
Hak'tan buradan şu beyaz olan kıyafetini al.
Kanka tamam. Tamam tamam ben alıyorum kanka sen. Ya ne kadar güzel kanka kahvaltı yapacaktık seninle ya. O zaman 2 dakika şunları atıyorum kanka şöyle. Şuraya atıyorum.
Hak'tan silahlarını alabilirsin bu sandıktan.
Tamam tamam alıyorum alıyorum. Allah Allah.
Çocuğum için başaracağım Hak'tan.
Tamam kanka tamam.
Bunu yapmamız gerekiyor.
Tamam ben şöyle setlerimi hemen giyeyim arkadaşlar şöyle. Buradan da alalım. Allah Allah. Kanka şey demişti değil mi?
Niye böyle bir şey oldu ya?
Benzinin.
Acaba kim yaptı bunu?
Kanka benzinin oradaki orman mı demişti ya?
Evet evet, benzinin arkasındaki orman.
Allah Allah.
Hak'tan. Hak'tan.
Efendim kanka.
Eğer bu yolda başıma bir şey gelirse emin ol ki seni her zaman seveceğim.
Ya kanka bir dur şimdi ya. Şunları bırakalım. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Zombiler basmış bütün dünyayı ya. Of ya siz de Reeby'nin neler kurtulmasını istiyorsanız, Reebyy ve Kaan'ın kurtulmasını istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı da unutmayalım ki bize destek çıkın. Kanka benzinin arkasından çabuk gidelim.
Hak'tan silahlarım hazır mı?
Bizim kasabamıza da gelmesinler. Hazır hazır kanka hazır, aldım silahları hepsini.
Hak'tan gidiyoruz.
Tamam kanka tamam.
Güvenlik. Burası sana emanet. Eğer zombilerin geldiğini görürseniz eve girin ve bütün camlardan uzak durarak içeri girenleri öldürün.
Tamam patron, dikkatli ol.
Tamam.
Merak etme güvenlik. Haktan'la bu işi başaracağız.
Siz dikkat edin bak kendinize. Tamam hadi kanka. Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim.
Ya nasıl oluyor ya? Ya arkadaşlar ne kadar güzel biz mangal yapacaktık ya. Of.
Ya Haktan eve dönünce zombilerden bir mangal yaparız.
Tamam tamam dur.
<laughs>
Dur şimdi canımı çektirme benim. Allah Allah. Gidelim şöyle ya arkadaşlar.
Gece de oluyor Haktan. Bunlar geceleri daha güçlüler.
Ya bildiğin zombiler ya basmış yazıyorlar. Allah Allah.
Peki Haktan, bunlar haberciler yaptıysa haberciler de ölmüş olabilir mi?
Ya kanka hiçbir fikrim yok. Daha şehirde ben hiç zombi diye bir şey görmedim ya. Ya kanka.
Haktan arkamda. Bu ne lan?
Lan dur. Lan oğlum şehre zombiler basmış. Kanka şu benzinle bir gidelim gel. Belki Mansu'ysan vardır.
Haktan benzinlik olabilirler bu arada. Evet. Haktan, Haktan.
Lan oğlum bu ne? Ne oluyor lan burada? Dur bir dakika dur.
Haktan içeride biri var galiba.
Kaan dur kanka Kaan. İçeridekini kurtarmamız lazım kanka. Kanka ne yapacağız? Silahların hazır mı?
Kanka silahlarım hazır.
Tamam kanka.
Yardım edin. İçerideyim, yardım edin.
Haktan?
Dur dur Kaan dur. Kaan dur açıyorum kapıyı Kaan. Dikkat et kendine.
Haktan aç aç.
1, 2, 3 kaçtım.
Ateş at Haktan.
Lan dur ediyorum ediyorum dur.
Öldü bütün.
Lan bunlar ölmüyor. Çok sıkıntılar Kaan dikkat et. Oo hepsi üzerime.
Haktan bunlar çok güçlüler.
Lan dur. Oo hepsi. Kaan arkana dikkat Kaan dur. Tamam. Tamam içeride hala var hala var dikkat et.
Kurtarın beni. Lütfen kurtarın beni.
Dur. Lan Atakan.
Atakan geldik Atakan.
Lan Atakan.
Dayan. Haktan ben Atakan'ın önünü açacağım.
Atakan. Tamam tamam Atakan. Geldik Atakan dayan.
Tamam Atakan hemen evine doğru git.
Atakan çabuk gel. Uy, bu ne zombilerden et falan geldi ya. Uy, at şunları at.
Tamam, ben evime gidiyorum.
Çabuk dur.
Haktan.
Atakan dikkat et, dek koş. Şehre zombiler bastı Atakan. Dek koş.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim beni kurtardığınız için.
Tamam. Kanka gel. Şehrin arkasındaki ormanlık mı demişti ya? Ne demişti adam?
Evet Haktan.
Dur. Ya oğlum bu ne? Lan arkadaşlar.
Haktan.
Kanka dur geldim yardım ediyorum sana yardım ediyorum.
Çıkıyorum kaçmaya. Hayır.
Dur dur şunu. Bekle kanka sakın ısırma sakın ısırma.
Hadi yapıp bunu başarabiliriz Haktan. Seni seviyorum Haktan.
Lan dur.
Haktan çok kalabalık.
Dur dur tamam dur kanka dur. Oo bu ne? Arkadaşlar şehre zombiler basmış bu ne?
Haktan.
Ne oluyor? Elinde kazmayla falan geliyor.
Bizim çiftçimiz de buradaydı gördüm. Onu vurdum yanlışlıkla.
Kanka sakın dokunamazsın sen. Dokunmalara izin verme. Kanka daha var mıdır acaba?
Ah.
Şehir bu kadar çok illaki vardır ya. Aa.
Haktan.
Allah Allah dur.
Ormana doğru gideceğim.
Dur dur.
Haktan. Galiba ilk dalga yapıp.
Dur bir tane daha var. Bu nasıl bir tip ya? Diğer zombiler gibi değil bu.
Haktan iskelet var.
Dikkat kan silah, elinde silah vardı. Gördün mü?
Haktan.
Lan. Kan bir şey yok değil mi?
Şu anda ısırmadım ama geri kaçmamız lazım.
Isırmadın. Bir bakayım. Yok tamam tamam. Tamam. Tamam tamam kanka kaç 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 kaç.
Haktan geri çekilelim.
Kaç böyle bir şey.
Polis karakoluna gidelim Haktan.
Oğlum. Gel. Gel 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 gel. Kaan. Acilen kaçmamız lazım Kaan. Etrafta her yerde zombiler var.
Haktan koş. Birbirimizi koruyalım Haktan.
Tamam tamam dur dur dur.
Buralar aydınlık. Haktan.
Kanka geliyor. Bir tane geliyor. Kanka diğer tarafta da var. Solda da var. Bu ne ya? Şehri zombiler basmış. Şşş, hey.
Haktan bizim evin orada da olabilirler. Eve gidelim.
Dur. Burada da var. Bir dakika Kaan. Dur önce şehri temizlememiz lazım. İnsanlara yardım etmemiz lazım.
Haktan arkanda. Hayır, hayır.
Dur.
Bırak Haktan'ı.
Ha tamam. Dur. Dur. Tamam. Burada da var. Şurada da var.
Haktan.
Heh.
Yapabiliriz. Başarabiliriz Haktan.
Dur bir dakika dur. Kaan. Bütün herkese şehirden şey yapalım. Herkes evinde kalsın. Polis binasında var mıdır?
Kasiyer.
Polis binasında.
Bakalım. Polisler. Polisler.
Polisler kapatmış kendini galiba. Yok. Yok kapatmamışlar. Hey. Rıza baba, Rıza baba. Rıza baba çabuk git buradan Rıza baba. Ya Rıza baba. Hey, bilmiyor musun? Her yere zombi bastı.
Evlat merak etmeyin. Amerika'dan yakında bomba uçakları gelip onları bombalayacak.
Rıza baba, tamam kendinize dikkat edin. Ben kapıyı...
Ne? Haktan bombalayacak diyor.
Dur.
Ne diyor lan bu?
Dur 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 tamam. Ki ben kilitledim kapıyı, bunlar kalsın burada. Dur.
Haktan bunlar kafayı yemiş.
Gel gel gel.
Haktan.
Abi en sevdiğim kapıyı basmışlar.
Haktan kafedeki elemanlar. Hayır.
Dur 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 dur.
Haktan uzaydan mı gelmiş? Bu nasıl bir yaratık?
Aa lan dur, arkana gelmiş. Lan basket sahasında var. Kan bir sene burada basket oynuyorduk. Allah Allah, dur bir dakika dur.
Hayır. Benim çocuğum burada hep basket oynuyordu. Gidin buradan.
Dur gidin gidin buradan, gidin buradan.
Yaşatmam.
Git buradan. Kaan tamam herhalde galiba daha kalmadı. Bizim direkt eve gidelim. Kaan gel, arka yoldan gidelim eve.
Haktan şu yolu kontrol ede gidelim.
Dur dur, şurada bir tane daha var. Git.
Haktan senin evin içine girmiş olabilirler.
Bir tane. Burası bekle bekle, evimde gerçi bir şey yok Kaan. Bilgisayar falan daha taşımadık. Herkes şey senin evinde. Dur.
Tamam. Kapat bütün kapıları, buraya girmesinler.
Tamam kapattım kapattım kapattım. Kaan çabuk kaç Kaan. Hayırdılar.
Haktan bacağımda bir ağrı var. Ah.
Lan hayır gel, hayır dur. Ben bakacağım. Eve hemen gidelim eve. Güvenlik ne bakıyorsun dışarıda, gel içeri gir, içeri gir.
Güvenlik. Güvenlik. Allah'ım yağmur da başladı, neler oluyor?
İçeri gir çabuk gel.
Haktan.
İçeri gir, içeri gir çabuk gel. Ne oluyor, bu nasıl bir facia ya?
Haktan yukarı kata. Yukarı kata çabuk.
Dur. Tamam yukarı kata dur. Kapıları kilitledin mi her yere?
Bilgisayar odasının camı. Evet. Bilgisayar odasının burası kilitli.
Dur.
Gel.
Tamam tamam dur.
Ah.
Dur. Dur.
Ah.
Ya Kaan dur, Kaan dur. Dur. Şu bekle. Odada şey vardı. Yardım kiti vardı. Lan lan evin içine zombi girmiş.
Haktan.
Öl. Arkadaşlar her yerdeler. Allah Allah. Dur bir dakika dur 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 dur.
Haktan bu kapıyı sakın açma.
Dur.
Ah.
Dur. Dur.
Sen kaç git. Kendini kurtar.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey olmaz. Hayır öyle bir şey olmaz.
Benim için zaman kalmadı.
Hayır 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 dur. Dur. First gitti, sana yardım ediyorum. Dur. Şu ayağında galiba. Dur.
Ah. Ah. Ah.
Ha tamam bir dakika ben.
Ağrısı geçti.
Tamam iyileştireceğim seni dur. Dur tamam. Tamam. Kanka sen.
Ah. Ah. Ah.
Kanka. Dur.
Ben yavaş yavaş odama gideyim Haktan.
Silahın var mı? Silahın var mı? Dur. Ben seni taşıyorum gel. Gel.
Silahım yanımda. Hadi.
Tamam gel. Gel.
Son bir şans Haktan. Yapabiliriz.
Tamam gel. Gel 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 gel. Ben bekle. Gidebiliyorsun değil mi?
Haktan.
Ayağında bir sıkıntı yok.
Sanırsam karşıda yangın çıkartmışlar.
Lan ne oluyor? Ya arkadaşlar bu ne oluyor burada? Lan dünyanın sonuna mı geldik acaba biz Kaan?
Haktan. Güvenlik. Güvenlik, dikkatli olun.
Kaan biz dünyanın acaba sonuna mı geldik acaba?
Haktan. Peki ya benim çocuğum annesinin yanından geri dönecekti. Doğmuş hala gelmedi.
Ya dur bir dakika dur ya. Ya arkadaşlar. Her yere zombiler bastı ya. Ya Kaan bizim acilen buradan gitmemiz lazım.
Arkadaşlar eğer kurtulmamızı istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Uçağa. Ya arkadaşlar like atın. Kanka gel uçağa binelim. Çabuk uçağa binelim gel.
Tamam. Güvenlik. Biz buradan gideceğiz. Siz de arabalarınızı atlayıp bizim belirlediğimiz yeraltı şehrine gidin.
Ya direkt şu kamyona atlayın.
Orada yeraltı deposunda güvenli olacaksınız.
Direkt gidin buradan, uzaklaşın.
Şu kamyonu atlayın.
Ya arkadaşlar çok güzel bir şehir terk edeceğiz arkadaşlar ya.
Tamam patron. Gideceğiz.
Ya arkadaşlar uçak.
Haktan, hayatın boyunca hiç uçak kullandın mı?
Neyse uçaklarımızı atlıyoruz gidiyoruz.
Kullandım kullandım. Yani kolay yani uçan güzel yani kullanabilirim. Tamam. Başla uçuyoruz.
Haktan takip edebilirsin beni.
Heh. Tamam. Tamam. Neredesin?
Haktan ben evin oralı. Ah, gel Haktan gidelim buradan.
Tamam. Of. Ya gidip kaç.
Haktan.
Kanka bir yere gidelim ya. Bence bir an önce bir yere gitmemiz lazım.
Haktan ada gibi bir yere gidebiliriz.
Adı gibi bir yer. Dur. Kanka dur. Lan lan lan. Kalbim.
Haktan!
Lan oğlum bir şey.
Hayır!
Lan. Lan.
Aa!
Ah. Lan.
Uh!
Lan. Lan dur. Lan lan. Lan. Lan dur. Kalk.
Ne oluyor?
Neredesin? Lan. Lan arkadaşlar Kaan yok.
<coughs> Boğuluyorum. <coughs>
Lan neredesin? Kaan yok lan. Kaan dayan. Lan. Lan Kaan dayan. Aldım seni tamam.
Oh.
Seni aldım seni aldım seni aldım seni aldım. Tamam. Tamam. Lan. Oh. Tamam iyi misin Kaan?
<coughs> Haktan biz nereye geldik?
Dur gel adaya gidelim, gel adaya gidelim. Lan.
Ah.
Hiçbir fikrim yok. Çok kötü bir şey oldu şu an. Uçağı sürerken çok kötü bir şey oldu Kaan.
Ah. Haktan.
Kalbime bir değişik bir şey oldu.
Haktan. Kafan kanıyor Haktan.
Heh. Lan. Lan ne oluyor? Dur.
Haktan.
Kaan bana çok kötü şeyler oluyor. Dur.
Haktan. Zombilerden
Lan bayılacağım herhalde. Lan. Lan. Aa.
Haktan!
Aa, lan dur.